Eve dönüp seninle konuşabilmek için o kadar sabırsız.
Yavrum sana Allah aşkına biraz bay bay mı desen acaba?
Eylem biraz yavaş olsana, birileri duyacak şimdi.
Hadi dans edelim ya.
Ne yapayım Eylem şimdi, tepineyim mi? Yani sence bana göre mi?
Evet.
Ay işte. Aşkım. Başım döndü.
Aa Bora, sen nereden çıktın?
Alp'le karşılaştık. Baskına gidiyoruz diye bizi de taktı peşine.
Ay dur bak gel.
Tayfun Karca.
Abla bak kim var burada.
Merhaba.
Hatırlamadın mı Bora'yı?
Hatırladım. Na- nasılsın Bora?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Hatta Alp karşılaşmış. Kuzeni Tayfun'la birlikte... Ay.
Nasılsınız?
Çok sağ ol, iyiyim. Sen iyi misin?
İyiyim. Ben de görüşürüz.
Tayfun ben. Bora'nın kuzeniyim.
Memnun oldum.
Bu olay bitmez.
Sabah pişman olacaklar.
Küçük pişmanlıklar iyidir. Hepimize lazım.
Zuhal'cığım, e, Begüm biraz daha kalabilir miymiş soruyor.
Olur.
Merhaba. Eylem.
Tayfun.
Ee, hani Aslı'nın ofisinde Bora vardı ya.
Hı hı.
Ee, hani bizim ofisi yenilemişti. Bora'nın kuzeni Tayfun.
Hah, çok iyi. Yani e, Bora çok iyi bir mimar. Zuhal'in terapi odası için inanılmaz detaylar ekledi.
Psikolog musunuz?
Yok değilim.
Ha, siz tanımadınız Zuhal'i.
Şimdi tanıştım.
Ya Zuhal Erdem kişisel gelişim falan.
Anlamadım.
Nasıl yani? Sen benim ablamı tanımıyor musun? Benim ablam ünlü ya, ünlü ünlü.
Dur ya.
Allah Allah aşkına.
Begüm.
Ay, uzaydan mı gelmiş bu?
Biraz uzaktan geldim aslında, evet.
Şey, Begüm biz biraz açılalım mı? Ha?
Ay, hayır ya abla biraz, biraz daha kalsam olmaz mı?
Begüm'cüm.
Hadi yavrum hadi, hadi.
Kardeşinizi bayağı kızdırdım galiba.
Ha yok o kızmak değil. Ergen terörü diyelim biz ona.
Ben öyle magazin falan takip etmiyorum da.
Ben zaten ünlü biri değilim. Yani öyle magazinlerin takip ettiği biri değilim. Ee, kitap yazıyorum, seanslarım var. O yüzden ünlü biri değilim yani. Tanıyorlar sadece.
Yükselen trend değil mi? Enerjiler, çakralar. Yani açıkçası benim pek ilgi alanıma girmiyor. Ama biraz ticaret kokuyor. Sizin için söylemiyorum bu arada tabii ki. Lütfen beni yanlış anlamayın. İşte bu kişisel gelişim işleri bana çok popüler kültür icadı gibi geliyor. Ee, sizi rahatsız ettim. Değil mi?
Yok, ben alışkınım böyle ön yargılara.
Ben çok konuştum, çok pişman oldum. Özür dilerim.
Küçük pişmanlıklar iyidir. Bazen hepimize lazım.
Zuhal, Zuhal. Bego'ya bir baksana.
Tamam.
Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi
Ee, bizim artık gitme vaktimiz geldi.
hem babamı, ben köyümü özledim.
Biz sizinle daha önce karşılaşmış olamayız, değil mi? Yani neden bilmiyorum ama bir şeyiniz çok tanıdık geldi bana.
Hoşça kalın.
Yapamazsın Zuhal. Yapamazsın. Yüksek duvarlarım var. Altında kalırsın.
Bu akşam çok ilginç bir kadınla tanıştım. Zuhal bilmem ne. Ünlü gibi bir şey. Kişisel gelişim zırvaları falan. Biraz snob, biraz buz. Ama sonra bir şey oldu. Şimdi ya çok bozulacaksın ya da gülüp geçeceksin ama o kadındaki bir şey bana seni hatırlattı. Artık seni merak etmekten, hayal etmekten, durmadan seni düşünmekten mantığımı kaybetmeye başladım sanırım.
Yarın buluşalım mı?